Baba gel bakalım aç ağzını. Karnım çok aç, yemek yemek hemen. Karnım çok aç, yemek yiyecek. Ben Barbie'yi bitireyim. Barbie'nin de karnı çok aç. Bak. Barbie'den yok ya, burada Barbie nerede? Bulamıyorum ya. Annemden yardım isteyeyim. Acaba annem nerede, korsanlar sarmış olabilir biliyorum. Anne, anne, anne. Anne neredesin? Anne burada ne yapıyorsun?
Anneciğim oturuyordum, ne oldu?
Korsanlar Barbie'mi sarmış iki tane.
<gasps> Barbie'ni bulamıyor musun sen?
Evet, ben arıyorum korsanları.
Korsanlar mı kaçırmış senin Barbie'ni?
Evet.
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi? Hadi gel bakalım bir ben de bakayım. Nerede senin bu Barbie'n?
Arıyorum bence de.
Arayalım bulalım gel.
Bakın.
Bakayım çekmecene, dur bakayım. Aç bakayım. Hangi Barbie'ni arıyorsun? Zeynep olanı mı?
Evet.
Aa, burada da yok. Burada da yok.
Bak zaten nerede?
Peki şu dolabını aç bakalım. Dolabının içinde mi Azra'cığım? Azra, anneciğim şuradaki dolabını aç bakalım. Belki bu dolabın içine girmiştir.
Yok.
Aa, burada da yok. Aç bakalım orayı. <gasps> Burada da yok anneciğim. Bir de şu çekmecene bak bakalım oralardalar. Aç bakalım. Azra. Bu da ne Azra? Baksana burada bir kağıt var. Gördün mü? Bak ne yazıyor üstünde. Çevir. Barbie'yi bul yazıyor. Evet gerçekten de Barbie'yi korsanlar kaçırmış Azra. Barbie'yi bulmamız gerek. Nasıl bulacağız? Aç bakalım bu kağıdı nasıl açılıyor? Şuradan. Aa, bak kapatmışlar anneciğim. Şöyle kaldır aç bakalım.
Bak burada şuraya bak.
Aç bakalım anneciğim. Heh, aç aç. Harita yapmışlar bize, görüyor musun? Şurayı da kaldır bakalım. Evet, Barbie'yi bulmamız için harita yapmışlar. Bak ne diyor biliyor musun?
Bak ters ters.
Ters değil anneciğim, bu tarafı düz. Diyor ki Barbie'yi bulma haritası diyor. Gördün mü Azra?
Ay bak ters ters.
Bak şimdi burada ne diyor biliyor musun? Barbie'yi bulmak için önce yıldızı bulmanız lazım.
Evet.
Sonra X, sonra daire, sonra da kalbe ulaşmanız lazım. Eğer kalbe ulaşırsanız Barbie'yi bulursunuz diyor. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun senle? Önce yıldız işaretini bulacağız. Gel bakalım yıldız işaretini bulalım. Bir mutfağa bakalım. Koş. Koş mutfağa bakalım. Belki mutfaktadır yıldız işareti.
Barbie'yi seni çok seviyor.
Barbie'yi bulacağız. Buralarda mı? Bak bakayım. Bak bakayım şuralara. Dolapların üstüne bak anneciğim. Bak. Hayır yok. Bir de gel senin odana bakalım.
Aa, burada kitap.
Koş. Koş koş. Koş koş bir de senin odana bakalım. Koş. Belki odanda buluruz. Koş. Koş koş koş.
Ah Azra bak işte orada yıldız işareti. Aç bakalım. Kaldır bakalım onu, getir bakalım. Çıkart. Aferin sana. Getir bakalım. Bir kağıt. İçinde de bir not var anneciğim. Tut. Açalım bunu bakalım ne yazmışlar. Senin okuman yazman yok ama ben okuyayım. Arkadaşlar korsanlar bize not bırakmış. Ne yazmış bakalım. Barbie'yi bulmak için görevleri tamamla. X işaretini bul. Oradaki görevi yerine getir diyor Azra.
Fark edemem.
İlk görevimiz, gel bir dakika gel. Gel bir dakika buraya gel. Kaçtın hemen. Önce ne bulmamız lazım biliyor musun? Bu X işaretini bulmamız lazım.
Bu değil mi?
Yıldızı bulduk arkadaşlar. Yıldızı koyalım.
Değil mi bu?
Evet, bu işareti bulmamız lazım. Nerede bulacağız şimdi? Bak bakayım buralarda var mı X işareti? Hayır yok. Ne yapacağız?
Pamuk. Pamuk da var, pamuk.
Pamuk da var ama Barbie'miz yok. Arkadaşlar X işaretini bulmamız lazım.
Ata.
Ne yapalım? Yok arkadaşlar bulamıyoruz. Gel bir de bu yan tarafa bakalım. Şimdi Barbie'yi bulmak için X işaretini bulmamız lazım. Tamam mı Azra? Hadi gel X işaretini bulalım. Belki yan taraftadır. Gel. Buralara bak bakayım, koltuklara belki bir yerlere saklamışlardır korsanlar. Bak bakalım bulursun.
Ama
Buldun mu? Var mı oralarda bir şey? Çekmecelere bak bakalım. Belki çekmecelerdedir anneciğim, biz göremiyoruzdur. Peki çiçeğin oralara bak bakalım. Çiçeğin oralara mı saklamışlar?
ya.
Aa yok anneciğim, nereye koydular bu X işaretini ya? Göremiyoruz anneciğim belki de. Ha?
Ya benim kalmayı.
Mutfakta bulmamız gerekiyor Azra. Ay evet anneciğim, evet işte X işareti arkadaşlar. X işaretini de bulduk. Hadi çıkart bakalım. Çıkart. Heh, çek çek çek. X'i de çek. Çek bakalım, yine bir not daha var burada. Gel bakalım.
Buldum.
X işaretini bulduk. Aç bakalım. Azra içinden puzzle döküldü. Aç bakalım ne diyor burada, bir dakika. Aç bakalım bu kağıdı. Aç bakalım.
Ben okumak istiyorum.
Hadi oku bakalım anneciğim, okuyabilecek misin?
Bu puzzle'ları hemen bitirin Barbie'yi alabilirsiniz çabuk. Hemen bitirin Barbie'yi çabuk kazanın.
Aferin anneciğim, bir de bakayım ben ne diyor. Buraya geldiğine göre puzzle'ı tamamlamalısın ve daire işaretini bulmalısın diyor. Hemen puzzle'ı tamamla Azra'cığım.
Ben tamamlayabilirim.
Hadi tamamla bakalım arkadaşlar. Barbie'yi bulabilmek için Azra'nın bu puzzle'ı tamamlaması gerekiyor. Acele et Azra, hemen bulalım Barbie'yi. Kesin bizim yardımımıza ihtiyacı vardır. Ha, çevir bakalım şöyle. Heh, bak bu evin alt tarafı arkadaşlar. Bakalım, hayır anneciğim, onun yeri orası değil. Acele etmen lazım. Çabuk tamamlaman gerek. Çabuk ol, acele et.
Aferin sana. Bakalım onun yeri. Hayır Azra, onun yeri de orası değil. Yanlış yapıyorsun. Yanlış koyuyorsun Azra. Heh, koy bakalım, belki odur. Koy bakalım. Bırak bakalım. Evet, işte oldu. Aa, yine olmadı Azra'cığım. Bak yanlış yapıyorsun. Çabuk acele etmen gerek. Bunların ikisini yan yana koy bakalım. Heh, işte oldu. Bu ikisi doğru. Şimdi yukarılarını tamamlaman gerekiyor Azra. Acele etmen lazım. Çabuk çabuk hadi. Çabuk tamamla. Barbie'nin bize ihtiyacı var. Çevir bakalım. Bu da evin çatısı galiba. Koy bakalım, belki buraya uygundur.
Onu yapamıyorum.
Yapamazsan Barbie'yi bulamayız Azra'cığım. Bulman gerekiyor. Yapman gerekiyor. Tak bakalım onu da. Dur, dağılmasın. Heh, onu da koy. Şimdi bunu da koy bakalım. Koy koy, ben sana yardım edeyim. Aferin sana. Tamam, kaldır bakalım. Kaldır bakalım. Dur, düzeltelim. Arkadaşlar bakın, Azra puzzle'ı tamamladı. Şimdi diyor ki burada daire şeklini bulmanız lazım diyor. Görüyor musun?
Ben bunu yapamıyorum.
Buradaki daire şeklini bulacağız. Gel bunu haritaya yapıştıralım. Bekle. Bekle gel. Bekle beni. Haritaya yapıştıralım onu. Koş. Koş koş, yapıştır onu haritaya. X işaretini de bulduk arkadaşlar.
Kalp.
Şimdi ne yapıyoruz Azra?
Kalp.
Hayır anneciğim. X'ten daireye gidiyor. Daire işaretini bulman gerekiyor. Bakalım daire işareti nerede? Aa, ara bakalım evi. Belki evin içindedir. Bir yerlere saklamışlardır. Nereye? Ah, buldun Azra. İşte buldun. Getir bakalım onu da. Gel bakalım. Koş koş koş. İçeride açalım. Gel. Gel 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 gel.
Açtım.
Açtın mı? Bakayım. Getir bakayım.
Açtım.
Açtın mı? Bakalım ne diyor.
Ben okuyayım.
Oku bakalım. Oku bakalım, doğru okuyacak mısın? Az öncekini çok doğru okudun Azra. Bakalım bunu doğru okuyacak mısın? Heh, çevir bakalım.
Kalbi burasınız, Barbie arabilirsiniz.
Aa, bakayım öyle mi diyor? Azra ama burada bir görevi daha tamamlaman lazım diyor. Ne diyor biliyor musun? Barbie, evet Azra, şimdiki görevin bize takla atmak diyor.
Anne durmaz.
Bir şey olmaz anneciğim, bant gelmiş. Bak bak, duyuyor musun sen beni? Şimdiki görevin takla atmak diyor. Eğer takla atabilirsen kalbe ulaşabilirsin diyor.
Yaparım.
Tamam, yapabilir misin? Bizim için takla atacaksın. Hazır mısın? Barbie'yi bulmak için. Dur ben bu tarafa geçeyim, sen bu tarafa geç. Halının üstünden at bakalım takla. Arkadaşlar takla atarsa kalbe gideceğiz. At bakalım bir takla. Wow. Aferin sana Azra. Çak bakalım. Çak çak çak. Bu görevi de tamamladık. Şimdi bunları gel haritamıza yapıştıralım gene. Getir daireyi. Koş bakalım. Şimdi de kalbi bulma zamanı. Arkadaşlar kalbi bulursak Barbie'yi buluruz.
Hı? Heh, yapıştır bakalım daireyi de buraya. Arkadaşlar görevlerimizi yerine getirirsek Barbie'yi bulacağız. Gel buraya gel. Şimdi gel bakalım. Bütün görevleri yerine getirdik. Son bir görev kaldı Azra. Hazır mısın? Şimdi kalbi bulma zamanı.
Şimdi ben onu bulacağım anne.
Emin misin Azra, bulabilecek miyiz? Diğer 3 tanesini bulduk ama kesin kalbi zor bir yere saklamıştır bu korsanlar. Ha? Ne yapacağız şimdi? Gel bir daha bakalım gel. Gel koş.
Yapıştıramıyorum.
Yapıştıramadın mı? Dur. Görevimizi güzel tamamlamazsak olmaz anneciğim.
Anne buraya kal.
Tamam hadi gel. Bu kalsın burada. Gel. Gel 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 koş. Aa, biz bir Barbie'lerin oyuncaklarının içine bakalım. Belki kalp oradadır. Bakayım. Bakayım buralarda kalp var mı? Yok anneciğim gel. Gel çabuk içeri bakalım yine arkadaşlar. Ne kadar çok görev vermiş bu korsanlar bize ya. Bak bakalım buralarda mı yine?
Yok.
Çekmecelere bakalım. Bakmadık. Bak bakalım. Yok, şu yukarıyı da aç bakalım. Yukarıdaki çekmecede mi? Aç bakalım. Hayır, kulaklığım var sadece Azra'cığım. Acaba koltukların altına. Peki orayı da aç bakalım. Belki oradadır. Hayır anneciğim, orada da yok. Koltukların altında var mı? Yok. En iyisi senin odana bakalım. Belki odandadır. Bakalım ya. Ay inanmıyorum. Barbie'nin başına neler gelmiş Azra. Sen uyurken korsanlar kaçırmış. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dolaba bakalım, bir de yatağın etrafına bakalım. Önce dolabına bak. Bak bakalım bir daha. Belki biz görmemişizdir. Gözden kaçmıştır. Aç aç. Aç. Aa yok. Çekmeceyi aç çabuk.
Anne.
Bir de çekmeceye bakalım. Aç aç. Yukarıyı da aç.
Burada kırık.
Anneciğim tamam, onu açma. Yukarıyı aç aşkım. Kırık o. Yukarıyı aç yukarıyı.
Ama bu da
Yok.
ama burası yamuk yamuk.
İnanmıyorum. Azra şimdi ne yapalım biliyor musun? Çekmecelerde yok. Ne yapıyoruz? Yatağın etrafını arıyoruz. Ara bakalım yatağın etrafını. Ara bakalım. Vardır belki.
Aa, orada bir kağıt var.
Nerede var bir kağıt? Bakayım. Evet Azra, işte bulduk arkadaşlar. Yaşasın. Son görevi de bulduk. Çak bakalım. Çak bakalım. Çak bakalım. Ver bakalım ne yazıyor. Gel okuyalım. Gel.
Yırttım.
Tamam önemli değil. Gel. Gel bakalım burada ne yazıyor.
Yırttım bak.
Önemli değil anneciğim. Tak onu da. Koy onu da oraya. Tak tak. Kalbin üstüne. Koy bakalım. Evet arkadaşlar. Kalbimizi de bulduk. Bakalım bu kağıtta ne yazıyor.
Ben yapayım.
Hadi oku bakalım. Bakalım korsanlar bize ne yazmış yine arkadaşlar. Bakalım.
Aferin. Hepsini tamamdır. Şimdi Barbie bulmak.
Aa, gördün mü? Evet Azra, harikasın. Kalp işaretini de buldun.
Aa!
Şimdi gidip yatağının altına bakabilirsin. Barbie orada diyor. Orada mı, var mı bir şey?
Ne?
Ne var?
Kutu mu var? İnanmıyorum. Barbie orada mı? Barbie'yi kutuya mı hapsetmişler? Bakayım anneciğim. Nerede anne, göremiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? İşte orada. Azra nasıl alacağız o kutuyu peki? He? Ne yapalım biliyor musun?
Ben yapıyorum.
Yok yok hayır, ne yapalım biliyor musun? Gel yatağını çekelim. Sen oradan ben oradan ittir bakalım. Aa, işte. Al bakalım kutuyu, girebilecek misin? Bekle, getir bakalım kutuyu. Getir bakalım, getir bakalım. Gel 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 gel, bekle bakalım, dur.
Açalım mı?
Dur dur dur. Belki Barbie içinde yoktur. Ha? Belki bize içine böcek falan koymuşlardır. Ne yaparız o zaman?
Yok. Açayım mı?
Ha? Bekle bir dakika.
Açılmıyor bak.
Açılmıyor mu anneciğim?
Çünkü şarkı söylüyorum.
Şarkı mı söylememiz gerekiyor?
Evet, en sevdiğim ağlamam lazım.
Hadi söyle bakalım sesi.
Ağlamam lazım.
Heh. Anneciğim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kutu bence sihirli, o yüzden açılmıyor. Hokus pokus yap bakalım, belki açılır.
Hokus pokus.
Abra.
Kadar.
Açıl kutu. Açıl bakalım, açılacak mı anneciğim?
Evet.
Kaldır bakalım. Aç bakalım. <gasps> Arkadaşlar Barbie'yi bulduk işte Azra'cığım, gördün mü?
Ay.
İçine koymuşlar Barbie'yi. Barbie iyi misin? Ay.
Korsan nerede?
Cansu beni Barbie. Cansu beni korsanlar kaçırdı. Bulduğunuz için teşekkür ederim. Barbie inanmıyorum. Korkma, biz artık senin yanındayız. Bir daha seni korsanlar kaçıramaz.
Korsan nerede?
Anneciğim kaçmışlar. Gördün mü, kaçmışlar. Korsanlar Barbie'yi kutunun içine hapsedip gitmişler.
Niye?
İnanmıyorum Azra. Çünkü seninle oynamasın diye. Bir daha bizim evimize gelmesin arkadaşlar, korsanları istemiyoruz.
Evet.
Barbie bir daha seni yalnız bırakmayacak Azra, tamam mı? Tamam Cansu. Azra beni sakın yalnız bırakmasın.
Bak.
Anneciğim.
Bak. Bak ben asla senin yanında bırakmayayım. Ben senin yanında yemek yiyorum.
Evet, hep senin yanında Azra, tamam mı Barbie? Sakın korkma.
Barbie bak. Barbie bunun içinde böcekler de koşardı.
Efendim? Evet, ya böcekler olsaydı içinde, iyi ki koymamışlar değil mi anneciğim?
Bak bak.
Korkardık biz.
Bunu tamamladık bak.
Evet bak, görevlerimizi tamamladık, puzzle'ımızı tamamladık. Azra senin için takla bile attı değil mi anneciğim?
Bak bak bak. Evet bak.
Gel. Nereye gidiyorsun? Puzzle'ı mı göstereceksin? Bak Barbie, senin için puzzle bile yaptı Azra burada. Arkadaşlar sizler de bizim gibi görevlerinizi tamamlayabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar?
Abimize yemek yiyemeyi unutmayın. Sizi anneniz korsanlar sarı bebeğim.
Evet, korsanlar çalar bebeklerinizi.
Çünkü kilitler.
Evet, kitler bir de. Arkadaşlar.
Onlar da polise
Evet, biz görevlerimizi tamamladık ve Barbie'mizi bulduk. Yaşasın. Sizler de yorumlarda bir yazın bakalım bu korsanlar Barbie'yi neden kaçırmış olabilir, tamam mı arkadaşlar? Aynı zamanda bildirimleri açmayı da unutmayın, değil mi Azra'cığım?
Evet, bildirimimizi açmıyorsun, unutuyorsunuz.
Evet, unutuyorlar değil mi anneciğim? Bildirimleri açarlarsa ilk videolarımızdan onlar haberdar olur. Görüşürüz arkadaşlar.